Hoş geldiniz hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol Mustafa'm.
Sizin hasretinizi çektim.
Ben de Mustafa'm, ben de. Bundan böyle ayrılık yok. Bir dahaki sefere birlikte gideceğiz inşallah. Hürrem, nasılsın?
Hünkârım, siz yokken karanlık her yer. Lakin geldiniz. Güneş gibi doğdunuz. Çok şükür, iyiyiz.
Beyazı. Aslan. Al. Gel böyle. Hürrem'im, sevincim, neşem, meclisim, çıram, güneşim, mumum, turuncum, ayım, portakalım. Benim yatak odamın mumu, akıl sahibim, efendim, gizlim, açığım, öğüdüm, sultanım, padişahım, emirim, cihan ülkesinde canım.
Bana mı yazdın bu şiiri? Muhteşem olmuş.
Yazan değil, yazdırandır mühim olan.
Ne oldu? Bu yara?
Sefere giderken baskına uğradık.
Ya seni kaybetseydim? Nasıl dayanırdım bu acıya?
Buradayım.